Bir Karadeniz parçasından dinleyelim.
Wow, Sinan. Sinan.
Titreşimlerin verdiği
Bir elimden çıktım yola, alacağım ben yeri. Derseler ki verme yeri, çıkacağım yukarı. Sansın baba seni taksına kukari. Yanayı kızıkları luk alacağım ben seni. Bir elimden giderken yuvarlandım kutuğa. Dedim ha toparlan kız, zaman sakın bırakma. Geldi bana bir koku dolaştı gömleğe. Dedim ha toparlan kız, zaman sakın bırakma. Kırılıyor ortalıkta çıktı hemen dedikodu. Yalan yanlış bu değil deyip sana doğruları. Dedim ha öyle böyle dedi bana nasıl nasıl baktım anlaşamadık. Dedim ha bırak beni. Ne zaman alırım
Oynayan yerler daha farklı nokta.
Ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, baba zaman geceyi. Ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, baba çok istiyorum. Ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, ne zaman alırık onu, baba zaman geceyi. Ne zaman alırık onu.
Bas ve gürültü.